Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Benim adım Kerem. Karakterlerim benim böyle. Eğer 1000 abone olursak bu hesabı size çekilişle vereceğim. Gördüğünüz gibi 3 efsanevisi var. Olmayan karakterler bunlar. İsterseniz bugün sizlerle beraber bir oyun oynayalım. Hangi karakterle oynayalım? Jacky ile oynayalım. Eğer arkadaşlar 10 like atarsanız devamı gelecek. Evet bakalım inşallah birinci oluruz. Shelly'yi alır mıyım? Uzaktan alırım bence. Bunun şeyi bitti, mermisi bitti. Gel buraya Shelly, gel buraya Shelly. Öldün Shelly. Çık. Evet arkadaşlar. Az bir canla kurtulmayı başarıyoruz. Şu kutumuzu da alalım. Arkadaşlar ben bir kulüp kuracağım. İsterseniz siz de gelebilirsiniz. El Primo var orada. Mahvedebilir. Onun için dikkat etmemiz lazım. Gel buraya El Primo. Ah nasıl oldu ya? Olsun. En azından arkadaşlar üçüncü olduk. Artı 6 aldık. Ve ilk kez oynamıştım. Başka bir karakterle oynayalım. Neyle oynayalım? Bu arada arkadaşlar benim şimdilik kulübüm bu. Yani ben Beşiktaşlıyım. İsterseniz gelin. Ama şu kulübümü değiştireceğim. Hatta şimdiden değiştireyim. Kulüpten çıkalım. Kulüp oluştur diyelim. Kulüp adı Kerem P. Sığmadı. Evet. Nasıl yapalım? Birleşik yazalım biz de. Şu değil. Evet. Evet arkadaşlar, kulübümüzün adı bu. İsterseniz gelin. Kupamızı da 1000 kupa yapıyorum. İsteyen herkes bu kulübe gelebilir. Aile dostu. Rozetimiz de arkadaşlar olsun. Ya da olsun arkadaşlar, eğer size bu açıklamaya da İsteyen herkes bu kulübe gelebilir. Evet, neden iki tane oldu anlamadım. Kulübü. Evet. Ve kulübümüzü kurduk. İsteyen herkes bu kulübe gelebilir. Evet, şimdi bu arada bir elle Piper atalım. Çok Piper'lı harita da değil de. Eğer arkadaşlar isterseniz oyunun sesini açabilirim ya da kapatabilirim. Bunu yorumlarda belirtin. Ben. Ana arkadaşlar kaçamadık orada ya. Son beklemiyordum hiç böyle bir şey. Evet arkadaşlar 399. Yapmam lazım bu arada arkadaş, 366 kupada kalmış. Evet, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar böyle 300 abone falan olursak ben cezalı kutu açılımı çıktı. Çık bizi zorlar bence, oradan kaçalım.
Be, yanlışlıkla orada aksesuara bastım arkadaşlar. Ama orada bassaydım bence Max beni alamazdı. Bu arada isteyenler, yani isterseniz canlı yayın açabilirim, beraber kupa kasarız. Gibi 13.564 kupayım. Bir kere de Brock oynayalım. Bakalım Brock'la neler yapacak.